Bugün son günüm. Sorhun'da çok güzel elma var. Elma toplamaya gideceğim. İnşallah İstanbul'a gittiğim zaman misafirlerime vermek için. Evet. Evet, şu anda köyde otuz yedi ev var. Tahminen kışın otuz ev kalacak herhalde. otuz yedi ev gidecek herhalde. Bugün ayın on ikinci ayın on beşi. Çok büyük rakam yani. Pandemiden dolayı köyde fazla kalan oldu. Yani otuz ev büyük bir ev yani. Yani sekiz on hane kalıyor önceden. otuz hane çok güzel. Evet, bu sene köy rahat geçti. İyi, şu, normalde şu anda kar olması lazım yani. Şu an mal da gidiyor, davar da gidiyor. O kadar soğuk da yok. Köy rahat. Ha, Salman emmi de geliyor yavaş yavaş. Evet, köyün genel durumu iyi. Ee, pandemi olayı sekiz kişide çıktı. dört kişide bir çıktı. dört kişiden sonra altı kişiye yayıldı. Ha. dört kişiden sonra dört kişiye daha yayıldı. sekiz kişi. Şu an birbirine sepme, bulaşma herhangi bir sıkıntı yok. Gayet herkes iyi, sağlıklı. Evet, Beykonağı köyünden tekrar görüşmek üzere.